Ozon Rusya'nın en büyük pazar yerlerinden bir tanesi. Ozon.ru olarak geçen büyük bir ekosistem. Bizim kendi ülkemizde olanlar gibi, farklı ülkelerden bildiklerimiz gibi birçok kategoriyi içinde barındıran Rusya'daki yaklaşık 150 milyon insanın, bunun yarısı bu arada internet kullanıcısı, hatta ortalama 50-60 milyonluk aktif bir e-ticaret alışverişi yapan müşteri var Rusya'da. Çok fazla. Yani zaten çok büyük bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bu müşteriye hizmet eden en büyük ekosistemlerden biri pazar yeri olarak. Yaklaşık 30 yıllık bir pazar yeri ortalama. Aslında bir kitapçı olarak başlayıp birçok pazar yeriyle benzer hikayeye sahip olup daha sonra farklı kategorileri bünyesine katarak bugün turizmden finansa birçok aslında alanı da barındıran ve hizmet veren Rusya'daki müşterilere ve insanlara bir pazar yeri. Yaklaşık 4-5 senedir aslında global operasyonlara da sahip olan bir yer aynı zamanda Ozon. Ama bundan 2 sene önceki aslında birazcık politik olaylardan sonra tabii ki scope'u farklı ülkelere, işte CIS ülkelerine, Türkiye'ye, Çin'e doğru dönmüş ve buralardaki çalışmalarına ağırlık kazandırmış, hız kazandırmış bir pazar yeri. Bu noktada yaklaşık 2 sene önce Ozon Global olarak biz Türkiye ekibi devreye girdik. 2022 Ağustos'ta kurduk aslında Türkiye ofisini. Birazcık daha belki önce ama officially tüm ekibin çalışmaya başlaması ve bizim bütün operasyonlarımıza başladığımız tarih Ağustos 2022 idi. Neredeyse 2 sene oldu. Çok hızlı geçiyor zaman. 2022 Ağustos'tan beri Türkiye'deki lokal Türk ekiple birlikte bugün binlerce satıcıyı Türkiye'den Rusya'ya B2C satış yaptırıyoruz. Yaptığımız aslında operasyon bu. Biz mikro ihracat yapıyoruz, yaptırıyoruz satıcılarımıza. E-ihracat operasyonuyuz. Depolama sistemimiz yok, fulfillment sistemimiz yok. Dropshipping dediğimiz satıcıdan alıcıya ürünlerin gittiği bir sistem, bir perakende satıştan bahsediyoruz aslında burada. Bunu çok kıymetli partnerlerimizle yapıyoruz. İşte lojistik tarafında Devrim Hanımlar ve ekipleri gibi, entegrasyon ve satıcı taraflarında Timur Bey ve ekipleri gibi. Tabii ki kocaman bir aileyiz ama aynı zamanda da kompakt bir ekibiz. Onu söyleyebilirim. Çok kalabalık değiliz Türkiye ekibi açısından söylüyorum. Ozon Global ekibi 300 kişiden fazla olarak çalışıyor. Türkiye'de yaklaşık 10 kişilik her türlü konuyla, satıcıyla, partnerlerle ve her konuyla ilgilenen bir Türk ekibimiz var. Ve arka planda da şahane partnerlerimiz var bizimle birlikte bu işi yapan. Biz aslında Türkiye'deki Rusya'ya açılmak isteyen satıcıyı Rusya'daki müşteriyle buluşturan bir aracıyız, bir kapıyız diyebilirim Ozon Global olarak. Başladığımızdan bu yana bu 2 senede de çok güzel sonuçlar elde ettik. Yaptığımız iş aslında İçimize sinerek yapmaya devam ediyoruz. Tabii hâlâ gidilecek çok yol var. Çünkü bahsettiğimiz müşterilerin yarısına bile henüz daha ulaşmadık. Çok büyük bir pazardan bahsediyoruz. Hâlihazırda tabii ki orada da bir operasyon var. Ama gün geçtikçe artan, geçen seneyi çok güzel sonuçlarla kapattık. Bu seneye çok güzel başladık. Aralarda ufak tefek tökezlesek de farklı politik ve finansal sebeplerle bugün ikinci çeyreğin ortasında çok kuvvetli bir şekilde satışlarımız artmaya devam ediyor. Satıcı sayılarımız artmaya devam ediyor. Ürünlerimiz, gönderdiğimiz ürünler artmaya devam ediyor. Genel hatlarıyla Ozon Global bu diyebilirim.